Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Halkla İlişkiler alanı, günümüzde rekabet ortamının her geçen gün artması ve iletişim alanındaki yeni gelişmeler ile sektördeki nitelikli halkla ilişkiler uzmanı ihtiyacını giderebilmek için öğrencileri en iyi şekilde yetiştirmeye çalışmaktadır. Öğrencilerimiz okulumuzda bulunan bilgisayar laboratuvarlarında basın bültenleri ve haberler yazmayı öğrenmekte. Konferans salonunda basın toplantıları, basın kokteylleri, çeşitli konularda sunumlar, özel gün ve haftalar için organizasyonlar, fuar standları, sergiler düzenlemektedir. Ayrıca toplantı ve mülakat tekniklerini uygulamalı bir şekilde gerçekleştirerek kurum içi hedef kitle ile iletişim kurmayı öğrenmektedir. Okulumuzdan mezun olan öğrenciler sektörde iş bulabilecekleri gibi ön lisans ve lisans bölümlerine yerleşerek akademik kariyerlerine devam edebilirler.